Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde online maçla karşınızdayım arkadaşlar ama taktiği değiştim. Kanatlı taktik buldum bir tane. Değişmedim. Tabi de kanatlı taktik buldum. Onunla oynayasım geldi acayip. Onunla oynayacağız abi. Arnold'da Kimmich'te düşüşte. O zaman Arnold'un düşüşte halini alalım. Bu taktikle oynayacağım arkadaşlar. Abi acayip oynamak istedim. Gerrard sen yükselişte mi geldin bebeğim? Gir. Ya acayip kanatlı taktik çekti canım. Ben de girdim oynayacağım anasını satayım. Rakibin takımına bakalım. Bak o da kanatlı taktik bulmuş. Ya kanatlı taktik abi kullandım iş yapıyor ya bence. Ben çünkü maçta da oynadım. Kimle oynadım lan ben maçları kanatlı taktikte? Belçika galiba. Belçika olması lazım. Sol kanat sağ kanat vardı. Açık yoktu. Oynadım abi. Ya çok hoşuma gitti ya. Bir de şimdi bu takım bizim takım tam kanat taktiği bu taktik. İnşallah iyi uygularız. Ya inşallah oynarız. Ortadan pas yapmaya alışkınım. O yüzden ortaya yanlışlıkla pas atabilirim. Ama beklerden kanatlara doğru öyle bir şekilde 2'ye 1 yapa yapa kazanmamız lazım. Kriterleri biliyoruz. Daha önce kanat oynadık. Çok oynadık. Çok delirdik. Çok çıldırdık. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi Oliver Kahn sakince ekranın bize yakın olan tarafından oynayalım. İkinci yarıda uzak tarafından oynarız. Gerrard işte. Bunları yapmamamız lazım. Del Piero, Rashford çok kötü bir şut. Çok kötü bir şut Rashford'dan. İnşallah iyi uygularız. İyi uygularsak var ya. Açacağız ya, rahat olun. Şimdi Beckenbauer. Roberto Carlos, Cristiano Ronaldo. Verdi pasını ama. Gerrard'ı GÖ yaptı. Stoper gibi oynuyor salak. Ya tamam anladık, gole açsın ama böyle de olmaz ki civanım. Mbappe basıyoruz. Ronaldo. Mbappe, Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Gitti aldı topu Ronaldo. Bıraktı pasını. Kylian Mbappe çok kötü şut lan. Oğlum Mbappe nereye vurdun ya? Aya vurdu ya. Sıkıntı yok. Atacağız, illa ki atacağız ya. İlla ki abi. İlla ki atacağız. Oğlum rakip tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Alırsak var ya. Alamadık. Tamam. Dönün çocuklar. Alamadık, dönün. Şimdi Maldini aldı. Çok iyisin. Şimdi Carlos. Gerrard. Roberto Carlos. Tabi takım ruhu çok düşük. Yani 84 hiç iyi değil. O yüzden ona göre oynamamız lazım. Şimdi Mbappe, Robson, Gerrard, Ronaldo. Offside'deki adamı attık lan. Vallahi. Ya offside'deki adam attık. Mbappe mal gibi duruyor. Ya bir geri gel oğlum, bir koş, tamam offside'desin zaten. Çık artık.
Ya inşallah iş yapar şu taktik var ya. Oynarsam oynanır ya. Şimdi Messi aldık topu Messi'den. Ankara Messi. Gerrard. Şimdi Ronaldo yukarıda boşluk. Cruyff tabi açacak oyunu çünkü GF. Şimdi Cruyff'tan Mbappe'ye doğru. Şimdi Robson. Ah be Cruyff. Cruyff şimdi. Cruyff arka direkte Ronaldo kafayı koyar. Ah be, Ronaldo'ya gelmedi. Ya o topun benden çıkmış olması imkansız. Yani Robson verdi şimdi pasını. Patrick Vieira. İki tane Vieira karşı karşıya. Robson. Robson olmadı. Kaleci. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Şimdi Carlos. Gerrard. Ah ulan ah be. Gerrard'da bir şut çekmişiz. Önceki videolardan görürsünüz. Abi yok böyle bir şut ya. O şut hala aklımda. Gol oldu bu arada. Beko Messi lan o. Ulan Beckenbauer. Bir tane uzun toptan yedik ya lan. Bir tane uzun toptan yedik ya lan. Mbappe verdi pasını şimdi. Patrick Vieira. Gerrard. Mbappe. Şimdi Gerrard. Ronaldo. Ah be, Gerrard'a attım Ronaldo. Ronaldo Gerrard'a attı. Orada bir 2'ye 1 ama rakibin başı dönecekti ama olmadı. Şimdi Maldini bastık aldık topu ama Maldini çoralı değil. Beckenbauer. Şimdi Beckenbauer. Attık tekrar ortaya. Patrick Vieira, Gerrard, Mbappe, Robson. Ah be ya, ah be ya. Oy oy. Cruyff seni GF yaptık. Koşman lazım oğlum senin deli dana gibi. Ah be abi. Messi, Messi. Abi ne yapıyorsun Messi? Ulan Messi. O hareket neydi ya? Çok transit geçti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 2-0 takım ruhu çok kötü. Yani oyuncular mevkisine göre oynamıyor abi. Cruyff'u GF yaptık, açmıyor oyunu. Çizgiye yapışması lazım ama açmıyor. Bunları göze alarak oynayacağız. Şimdi Patrick Vieira verdi pasını Mbappe. Şimdi Cruyff. Bir 2'ye 1 orada Robson Cruyff. Aynen öyle, işte bunları istiyoruz. Bunları yapmamız lazım. Mbappe, ah ulan ah. Tamam işte bu güzel. Bunu oturtmamız lazım. Ronaldo arka direkten içeri doğru giriyor zaten, o ayrı iyi. Takım iyi ya, takım iyi de. Oturtmamız lazım, o sıkıntı. Şimdi Gerrard, Mbappe 1-1. 2-1 pardon. Çok iyi oldu bu.
2-1 hadi bakalım. Çeviririz ya, sıkıntı yok. Çevirmesek de sıkıntı yok da. Messi şimdi iyi gördü. Del Piero. Aldık topu Del Piero'dan. Şimdi Patrick Vieira. Mbappe, Gerrard. Şimdi Ronaldo, Mbappe doğru, keşke havadan atsaydım. Şimdi Robson. Patrick Robson, Mbappe attın. Gitti Cruyff. Cruyff harikasın. Şimdi Mbappe 2-2. Nasıl comeback? Taktiğe alışayım yeter ya. Taktiğe alışayım yeter abi. Çok iyi 2-2. Abi bu taktik otursun. Lütfen otursun. Şimdi Messi, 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 Sangresi, Sangresi, Sangresi. Şimdi Gerrard, Cruyff. Hop, hop. Ah be Mbappe, bir versen o pası. Olmadı. Şimdi Beko, Cruyff, herkes basıyor. Cruyff'ten Mbappe. Mbappe, Ronaldo boş. Ya Mbappe daha kötüsünü atamadım mı? Oğlum o nasıl pastı ya? Şimdi Del Piero çok iyi o da ya. Rashford döndü verecek pası ama Patrick Vieira orada biraz kalın geldi onunki tabi. Olmadı, tuttu. İyi tuttu. Puyol hata yapar. Hata gelir. Olmadı. Tamam, hata gelmedi, dönün. Dönün çocuklar. Patrick Vieira harikasın. Şimdi Gerrard. Attık pasımızı, Robson olmadı. Şimdi Maldini tut onu. Rashford'u tutsun yeter. Rashford, Del Piero, Maldini olmadı. Çok iyi. Şimdi ver Arnold, adamsın. Ulan Arnold. Adamsın olsun. Şimdi Neymar. O iyi ki aldık var, rezil olacaktık. Şimdi gittik. Gittin Mbappe. Radardan gördüm. Mbappe. Mbappe ama o kadar hızlı ki Puyol anasını satayım. Şimdi Ronaldo. Nasıl lan? Oğlum o nasıl müdahale ya? Şimdi Cruyff. Mbappe. 3-2. İşte comeback budur. Comeback budur. Oğlum çok iyi ya. Taktik çok iyi ya. Abi oturdu gibi ya. Sanki oturdu ya. Cruyff gidiyor. Cruyff. Cruyff. Arka direkte Ronaldo. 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 4-2 oldu Ronaldo. Çok iyi. Ben bu taktiğe alışayım var ya. Kanatlar manatlar abi.
Çok iyi ya. İşte abi futbol bu ya. Sıkıldım abi. Yani ortadan pas ortadan pas sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Gerrard vur. Gerrard vur. Oğlum var ya direkten döndük az önce. Vur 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 Gerrard. Adamsın lan Gerrard. Sen adamsın lan Gerrard. Ronaldo sen adam, sen de adamsın Ronaldo. Güzel gol attın, o yüzden kızmayacağım. O kafa golü yani. Bir insan çıktığı her topa vuramaz abi. Ronaldo vuruyor. Ronaldo vuruyor, yapacak bir şey yok. 4-2. Bakalım isabetli pas yüzdemize, pas da yaptık. %82 ve 8 şut. 4 gol ve bu taktik çok iyi. Koç taktiğinden iyi abi. Koç taktiğinden iyi. 1340 puan olduk. Bu taktikte var ya neler yapacağım şimdi var. 2'ye kadar oynarım. İnşallah oynamam. Ama oynamak zorundayım çünkü takım ruhu önemli. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu taktikle maçların devamını istiyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Başka videoda görüşünceye kadar. Hoşça kalın. Bay bay.